Merhaba arkadaşlar. Bugün kar yağıyor ama ben çıkamıyorum.
Ah, neden Elif Nil?
Çünkü ben hastayım.
Aa arkadaşlar, Elif Nil hasta olmuş, olamaz. Geçmiş olsun Elif Nil.
Merhaba. Hadi dans edelim mi? Evet evet. Dın dın. Çok ateşim var. Arkadaşlar ben madem dışarı çıkamıyorum, kar oynamıyorum diye ben de böyle bir şey hazırladım. Kardan adam yapacağım.
Wow, süper. Peki malzemeler ne?
Karbonat var, kardabont, bir de saç kremi.
Evet arkadaşlar, karbonat ve saç kremi. O zaman hadi başlayalım Elif Nil. İstersen önce tabağın içerisine karbonatları koy.
Hepsini mi?
Hepsini tabii ki. Evet arkadaşlar, 3 su bardağı karbonat gerekiyor. Elif Nil yapmaya başladı bile, bakın.
Bir de şimdi bunu
Evet. Evet.
hapşıracağım.
Sakın hapşırma. Karbonatlar fırlar.
Şimdi geldi.
Saç kremine. İstersen kaşık yardımıyla dökebilirsin saç kremini.
Haydi daki yahu.
Wow! Arkadaşlar, Elif Nil saç kremini de döküyor. Pekala. Acaba nasıl olacak? Çok merak ettim arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, Elif Nil saç kremini de döktü. Elif Nil, şimdi ne yapacaksın?
Tabii karıştıracağım.
Hadi o zaman.
Benim yaptıklarım çok soğuk olmaya başladı.
Ya!
Arkadaşlar ben bunu bir kere yapmıştım size videosunu çekmeden önce. Ben okula gidemiyorum diye öğretmenimle birlikte yapmıştık bilgisayarda. Şimdi biz böyle artık bilgisayarda konuşuyoruz. Gördüğünüz gibi virüs çıktı. Ben de böyle yapıyorum. Ama gerçekten deneyin, evde bile eğimiyor.
Wow, süper.
Şimdi arkadaşlar kardan adam yapıyorum.
Wow, süper. Hadi bakalım.
Şöyle biraz yer açayım ya. Gerçekten çok oluyor.
Wow, süper Elif Nil.
Şimdi ona oynar göz yapayım.
Hadi o zaman.
Evet arkadaşlar bakın biz yaptık.
Aa, Elif Nil süper oldu. Kardan adamın yakından bakalım bir saniye. Bakın arkadaşlar Elif Nil'in kardan adamına. Çok güzel oldu. Elif Nil sim de mi ektin onun üzerine sen?
Evet arkadaşlar şuraya kadar gelmiş.
Harika. Bir ön tarafını çevirip bakabilir miyiz Elif Nil?
Ama ön tarafı çok güzel olmuş.
Ya çok güzel görünüyor Elif Nil.
Bir bakabilir miyim?
Harika görünüyor. Süper. Ama biz de bakalım Elif Nil.
Bakayım. Çok güzel.
Mükemmel olmuş gerçekten. Bakın süper olmuş gerçekten. Harika. Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Çok seviyorum sizi. Öpücükler yolluyorum.